Sallallahu teala aleyhi ve sellem Selâsetun la yukellimuhumullahu yevmel kıyâme ve la yuzekkihim ve la yanzuru ileyhim ve lehum azabun azim. Şeyhuz zani, melikul kezzab ve ailul mütekebbir. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli ve aziz Müslümanlar, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerine nihayetsiz hamdü senalar. Beşeriyetin efendisi, insanlığın medarı iftiharı, Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ise sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbim cumamızı, sohbetimizi evvela mübarek eylesin.
Amin.
Sevgili Allah'ım, müminlerin bayramı, Müslümanların bayramı olan şu kıymetli günde, şu kıymetli saatlerde bizlere muhtaç olduğumuz şeyleri en iyi şekilde ifadeye, anlatılanlardan bir hakkıyla istifade edebilmeye Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin.
Amin.
Üzerimizde deveran eden şu mübarek üç ayların Şaban-ı Şerif'in artık son günlerine yaklaştık. Rabbim giden iki mübarek ayı ve gelecek olan Ramazan-ı Şerif ayını bizlerden razı ve memnun eylesin.
Amin.
Şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Şikayetlerinden cümlemizi emin eylesin. Kıymetli Müslümanlar, bugün sizlerle Yunus suresinin ayetlerinden yedi, sekiz, dokuz ve onuncu ayetlerini aramızda müzakere ve mütalaa edeceğiz. Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu Mesnevi adlı eserinde şöyle bir misal vermiş. Buyurmuş ki, aslan, kurt ve tilkinin bir arkadaşlığını anlatır. Aslan, kurt ve tilki acıkmışlar ve ormanda gezerlerken bir ceylan yakalamışlar. Tabi ormanların kralı olan aslan kurta demiş ki sen hele şunu bir pay et demiş. Dolayısıyla kurt da adil olmak adına yakaladıkları ceylanı üç parçaya bölmüş. Demiş ki bir parça aslanın, bir parça benim, bir parça da tilkinin demiş. Tabi bu parçalanma pek aslanın hoşuna gitmemiş. Bir bahaneyle kurda bir vurmuş, kurdu orada öldürmüş. Dönmüş demiş ki tilki, şimdi sıra sende. Hadi sen şimdi bunu pay et bakalım. Tilki kurnazlık yapmış. Demiş ki bu parça aslanın sabah yemeğidir. Bu parça onun öğlen yemeği, bu parça da onun akşam yemeğidir. Aslanın çok hoşuna gitmiş. Aferin sana. Sen bu güzel hesabı nereden öğrendin? Bu payı yapmayı nereden öğrendin deyince tilkinin cevabı demiş ki yerde yatan kurttan öğrendim demiş.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bize iki sınıfı anlatacak. İki sınıfın ahiretteki durumlarından, yani bugünün ifadesiyle fragman diyebileceğimiz iki şeyi anlatıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in ayeti. İnnellezîne, muhakkak ki öyle kullar ki, la yercûne liqâena, huzurumuza çıkarılacaklarını hiç hesap etmeyen, sanki Allah'ın huzuruna hesap vermeyecekmiş gibi yaşayanlar. Bir, وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ dünya, dünya hayatına razı olanlar. Üç, وَاطْمَأَنُّوا بِهَا, dünya hayatından mutmain olanlar. Dört, وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ, ayetlerimizden gafil, Kur'an'ın ayetlerinden habersiz, duvarda asılı olan Kur'an'a bakmamış, üzerinde yıllardan beri tozlar kalmış, belki de hayvanlar üzerine ağlar yapmış. Kur'an yirmi üç senede peygambere nazil olurken, develerin bile kemikleri çatırdarken vahiy esnasında zerre kadar ayetlere bakmamış, Kur'an'a hizmet etmemiş olanlar var ya, işte bu dört sınıfı anlatıyor. Huzura çıkarılacaklarını hesap etmeyen, dünyadan razı olan, dünya hayatından mutmain olan, tatmin olan, sonra ayetlerden gafil olanlar. Cenab-ı Hak diyor ki, böyle olan dört sınıfın hali, ulaike, işte onlar, me'vahumun nar, onların varacağı yer cehennemin ta kendisidir. Sebep, bima kânû yeksibun. Kendi elleriyle kazandıklarından, kendi elleriyle yaptıklarından dolayı bu insanların varacakları yer cehennemin ta kendisi. Dünya nedir? Kul ile Allah arasına giren her şey dünyadır. Sen bir yerde çalışıyorsun. Çalıştığın iş yerinde eğer namaz vakitlerinde senin işin senin namazına engel olmuyorsa orası dünya değil. Paran var. Bu paran senin zekat vermene engel değilse bu dünya değil. Araban var. Yerine göre hocayı, talebeyi, bir fakir fukarayı bir yere götürüyorsan bu dünya değil. Evin Müslümanlara açık, depremzedelere açık, bu dünya değil. Ama diğer taraftan dünya nedir? Seninle Allah arasına giren her şey. Çalıştığın iş yeri senin namazına engelse o dünyanın ta kendisi.
Elindeki paran zekat verilmesi gerekiyorken eğer zekat verilmiyorsa dünyanın ta kendisi. Bulunduğun ev senin oradan çıkartmıyor, camiye götürmüyorsa bu bir dünyadır. Çoluk çocuğun seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa işte bu bir dünyadır. Büyüklerin ifadesiyle dünya zehirli bir bala benzer, başı çok tatlıdır ama sonu çok acıdır. Şöyle bir misal vermekte fayda görüyorum. Nedir o? Sabah kahvaltı yaparız hepimiz. Kahvaltıda varsa bal, yoksa reçel. Böyle tatlı bir şey varsa yaz mevsiminde dikkat edin, sinek koç uçuşur, sofraya gelir, balın veya reçelin üzerine konar. Tadına bakar, hoşuna gitmiştir. Biraz daha yiyeyim der, biraz daha yiyeyim derken artık doymuştur. Ama artık kalkmak için kanatlarını devreye koymak istediğinde ne olur? Kanatlar yapışmıştır. Artık kalkamaz. Karnını doyurmak için indiği o sofradaki o tabak onun mezarı olur. İşte dünya böyle bir şey. Biraz daha, az daha, bir sene daha, iki sene daha. Ben öyle birisini tanırım ki, hocam dua et de inşallah emeklilikten sonra Allah nasip ederse tam döneceğim. Emekli oldu. Hacı abi hadi başlayalım bu işe. Hocam inan o kadar çok dünyaya bağım var ki elimde olsa ikinci emekliliğe başlayacağım. Dünya. İşte Cenab-ı Hak diyor ki dünyadan böyle razı olanlar, dünyaya bu kadar tapanlar, Cenab-ı Hakk'ın ayeti gereğince onların varacakları yer cehennemin ta kendisi. Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Vallahi cehennem deyip geçmeyin. Billahi cehennem deyip geçmeyin. Peygamberlerin yüreklerini titretmiştir cehennem. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِ امْتَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Allah diyor ki o gün cehennemi adeta doldurduğumuzda artık girecek kimse kalmamış. Cehennemlikler girdiler. Tabiri caizse düdüklü tencere gibi kapandı cehennem. Allah diyor ki يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ, o gün cehenneme deriz ki helim tele'ti, yeter mi, doydun mu? وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Cehennem dile gelir. Daha yok mu ya Rabbi? Nerede ya Rabbi o dünyada kibirlenenler? Nerede dünyada Müslümanlara dünyayı dar edenler? Nerede cemaatlerin, tarikatların, talebelerin kökünü kazıyacağız diyenler? Nerede ya Rabbi? Gönder Allah'ım. Cenab-ı Hak diyecek ki üsküt, sakin ol. Bugün hesap günüdür. Dolayısıyla cehennem bizim uykularımızı biraz kaçırması lazım.
Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh'a nispet edilir. Hazreti Ali'nin ağlarken görmüşler peygamber damadı öyle ağlıyormuş ki. Demişler ki ey Ali sen niye ağlıyorsun? Hazreti Ali buyurmuş ki ben peygamberden işittim ki kıyamet gününde Allah bir takım kullarıyla Allah konuşmak istemeyecek. Onlar Allah'ım diyecek, Cenab-ı Hak diyecek ki onların sesini duymak istemiyorum. Ağızlarına mühür vurun. Onların yüzüne bakmayacak Allah. Ben de korkarım ki acaba ben de onlardan biri olur muyum, olmaz mıyım? Bundan dolayı korkuyorum. Müslümanlar, Hazreti Ali gibi peygamberin Aliyyun fil cennet, Ali dünyada cennetliktir. Peygamberimizin hakkında defalarca methetti. Hazreti Ali bunu diyorsa ya biz ne yapalım Müslümanlar? Allah bize yardım eylesin. Allah bizi bize bırakmasın. Allah bizi nefsimizin oyunlarına karşı mağlup olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Peki sonra bir kısım böyle. Peki ya cennetlik kullar? İnnellezîne muhakkak ki yine öyle kullar ki âmenû iman ettiler. Ve amilus salihati salih amel işlediler. Salih amel içinde riyanın olmadığı, kibrin olmadığı, yani gerçekten Mevla'nın razı olacağı bir amel işleyenler. Var mı öyle kullar? Allah'ın öyle aslanları var ki, Allah'ın öyle kulları var ki, bizim bir hoca arkadaş diyor ki, hocam diyor karşıda Ümraniye tarafında vazifeli, Beylikdüzü tarafına bir cenaze, taziye programına geleceğim. Namaz diyor, öğlen namazını da diyor biraz sıkıntıya girdi, sona vakit yakındı. Bir mescit, ufak bir mescide girdim. Namazı kıldım, alelacele çıkacağım bir amca. Hocam dur hele. Birkaç kelime edelim, lafın belini kıralım. Ya amca benim vaktim yok falan. Yok otur. Bir çay içtik. Çıkarken dedi ki bana hocam hele bir iban at. Medreseniz vardır sizin, yardım edeyim. Tamam dedim adama. Adam şimdi sürekli bana mesaj atıyor. Hani İban gelmedi. Ya dedim en fazla atacağım nedir? Taş patlasın bin lira. Adam ben de dedim tamam artık ha şimdi atıyorum. Attım sabah bir kalktım. Hesaba atmış ki yüz bin lira para. Adamı aradım adamı. Hacı abi sıfırlarda yanlışlık yok değil mi? Belki elin titremiştir fazlası mı attı? Yok hocam ben yardım ederim. Olursa böyle medrese işi haber ver bize. E dedim vallahi bizim bir kız kursumuz olacak. Kira arıyoruz. Yok demiş, kiraya gerek yok. Satın alın ben yardım ederim. Allah'ın kulları. Diyor ki bir yer bulduk. Adam altı milyon beş yüz bin liraya satıyor. Adam, hacı abi böyle bir durum var. Tamam yarın geliyorum hocam. Geldi. Ev sahibiyle pazarlık yapıyor. altı milyon olsun demiş. Bak ben geri dönmeyeyim bunu. Yok. Adam altı milyon beş yüz bin lira. En son diyor mal sahibi kızdı. Satmıyorum dedi. dokuz milyon istiyorum. Adam da dedi ki ben de buraya bu işi halletmeye geldim, kabul ediyorum dedi. dokuz milyonu aldı. Çantalarla para geldi.
Hocam diyor binayı aldık. O günden sonra kim bana dese ki hocam gel otur sohbet edelim, hemen oturuyorum hocam diyor. Nereden ne çıkacak bilinmez. Allah bu cemaate de böyle cömertlik nasip eylesin. Allah önce o imkanı size nasip eylesin. Sonra o imkanla bu işleri yapmaya muvaffak eylesin. Salih amel işte, içinde riya yok, gösteriş yok. Adam fi sebillah veriyor. Daha yehdihim rabbuhum bi imanim. Allah onlara hidayet verir. Allah onları doğru yola iletir. Tecri min tahtihimul enhar. Onların bulundukları cennetteki yerleri öyle yerdir ki altlarından nehirler akar. Dünyada bin tane villan olsun bir tanesini verirsin. Ama yemin ederim cennet öyle değil. Bir tanesinin toprağını vermeyecek. O kadar ki kıymet, o kadar ki güzel. Sonra Cenab-ı Hak diyor ki onlar cennette fi cennetin naim, naim cennetinde bunları görecek. Peki gördüler, ne diyorlar onlar? Söze bakın şimdi. Davahum, onların duası şu olacak. Davahum fiha subhanekallahumma ve tahiyyetuhum fiha selam. Cennette diyecekler ki ya Rabbi şükürler olsun. İyi ki o umreyi yaptım. İyi ki hacca gittim. İyi ki namaz kıldım. İyi ki genç yaşta başladım. Övgüler sanadır. Methiler sanadır. Hamdler sanadır Allah'ım diyecekler. Ve son söz ve davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Cennet halkının son sözü elhamdülillahi rabbil alemin. Niye cennet halkı son sözü elhamdülillahi rabbil alemin? Namaza başlarken Fatiha suresi okuyoruz. Fatiha'nın başı nasıl başlıyor? Elhamdülillahi rabbil alemin. Başlangıç Fatiha'yla bitiş yine Fatiha'nın başı elhamdülillahi rabbil alemin. Niye diyecekler biliyor musunuz bu sözü? Çünkü cennet halkı cennete girdiklerinde Allah diyecek, ey cennet halkı, cennette aradığınız her şeyi buldunuz mu? Ya Rabbi her şey var. Her şey var. Kuş sütü dahi var. Allah diyecek ki peki cennetin sahibini görmek istemez misiniz? Ve Allah adeta pençeyi kaldırır, Mevla kendi cemalini cennet halkına izlettirir. Cenab-ı Hakk'ı gören gözler, Cenab-ı Hakk'ı gören yüzler, işte derler ki ve ahiru davahum. Onların son sözü enilhamdülillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah bu sözü söylemeye bizleri muvaffak eylesin. İşte bunu dünyadayken söyleyebilecek olan bazı insanlar gelmiş geçmiş. Hazreti Nesibe adlı bir kadın. Cuma'nın son dakikalarında Hazreti Nesibe'yi anlatmadan geçemeyeceğim. Hazreti Nesibe Peygamberimize Akabe biatında iman etmiş bir kadındı.
Bugünün literatüründe Nesibe demek hemşire demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud meydanına giderken biliyorsunuz Uhud terbiye tokadının atıldığı yerdir. Öğleden öncesi galibiyet, öğleden sonrası ise mağlubiyet olan dünya tarihinde eşine az rastlanır bir savaştır Uhud. Hazreti Nesibe Uhud'a gelmek için yalvarmış. Normalde kadınlar savaşa gitmez. Hazreti Nesibe yalvarmış, yakarmış. Ailesinden iki çocuk, kocası ve kendisi Uhud meydanına doğru gelmiş. Hazreti Nesibe öğleden önceki durumdan memnun. Fakat öğleden sonraki hal Okçular Tepesi'nin okçuları bırakmasıyla biliyorsunuz yavaş yavaş mağlubiyet başlamış. Diyor ki baktım ki her yerde sahabeler vücutlarından kan akar. Ben onların yaralarını pansuman yapmaya çalışırım. Fakat öğleden sonra Hazreti Mus'ab bin Umeyr savaş boyunca peygamberin yanındaydı. Fakat öğleden sonra gördüğüm şey şuydu. Müşriklerden biri bağırıyor. Dulluni Muhammeden. Bana Muhammed'i gösterin. O yaşıyorsa ben yaşamayacağım. Hazreti Mus'ab onun önüne geçmiş. Nasıl bir gücü vardı ki bu müşriğin, bir vuruşla adamın kollarını kopartmış. İki kol. Neden? Hazreti Nesibe onun karşısına çıktığında Hazreti Nesibe'ye öyle bir darbe vurmuştu ki vallahi bir sene boyunca yara kapanmadı diyor Nesibe. O kadar ağır bir darbe vurdu. Savaşın en tehlikeli anında peygamberin etrafında her yerinde Nesibe var. Peygamberimiz diyor ki meltefittu meltefettu yeminen ve la şimalen. Sağıma bakıyorum Nesibe, soluma bakıyorum Nesibe. Vallahi nereye baksam Nesibe. İlla ve ene ra'aha tuqatilu fi duni. Gördüğüm şey şu. Her yere bakıyorum Nesibe. Bir kadın savaş meydanında peygamberin etrafında pervane. Resulullah buyurdu ki erkekler üzerinizdeki zırhları çıkartın Nesibe'ye giydirin. Bugün zırhı giymek Nesibe'ye nasip olsun. Böyle bir kadın kocasını bırakmış, çocukları yerde bırakmış, dünyaya razı olmamış bir yürek ancak bunu yapabilir. Ve Hazreti Nesibe radıyallahu anha Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam günler sonra Uhud aralarında konuşurlarken Nesibe o gün neydi senin halin? Nereye baksam seni gördüm. Nereye baksam senin fedakarlığını gördüm. Nesibe Hatun'a diyecek ki şimdi ne istersin? Dua iste, ben de dua ederim, Allah'tan koparayım. Hazreti Nesibe demiş ki ya Resulallah ben tek istediğim bir şey var. Allah benim ve ailemi cennette sana komşu etsin, ben bunu istiyorum. Peygamberimiz hemen ellerini açtı. Allahümme ec'alhum rufakâi fil cennet. Allah'ım eğer ben cennette komşularımı alacaksam Nesibe'yi, iki çocuğunu ve kocasını cennette bana komşu eyle Allah'ım diye peygamber dua etmiş. Dünyada cenneti böyle kazanmak var. Dolayısıyla kardeşlerim gelin artık şu Ramazan-ı Şerif'e sayılı günler kala artık biraz kendimizi toparlayalım. Hala namaza başlamadıysak, hala Kur'an'a başlamadıysak, hala hayatımızda yalan, dedikodu, gıybet, insanları aldatmak, beş para etmeyen dünya için, dünyalık mallar için bir iş yaparken yalan yere konuşmayı Allah için terk edelim. Bakın önümdeki hadis-i şerif çok acayip bir hadis-i şerif. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyorlar ki, selasetun, üç sınıf insan var ki, la yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Allah kıyamet günü onlarla konuşmayacak. Üç sınıf insan. Üç sınıf insanla Allah kıyamet günü konuşmayacak. Ve la yanzuru ileyhim, onların tarafına bakmayacak. Ve la yüzekkihim, onları asla temizlemeyecek. Yani düşünün, geldiniz bir ortama, bir sevdiğiniz bir insan sizin tarafınıza bakmadı. Hiç bakmıyor, konuşmuyor. İnsanın zoruna gider. Kıyamette Allah Teala rahmetin sahibi, başka sığınak yok, başka melce yok. Cenab-ı Hakk'a yaklaşacaksın. Allah diyecek ki ben seninle konuşmuyorum. Cenab-ı Hak diyecek senin tarafına bakmıyorum. Seni ben temizlemiyorum. Üç sınıf insan. Bu üç sınıf insan Allah bakmaz. Onlarla konuşmaz. Kim onlar? وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, ve onlara büyük bir azap var. Şeyh-u Zani. Yaşlı olduğu halde zinayı terk etmeyen adam. Yaşlı olduğu halde zinayı terk etmeyen adam. Yaşlanmış. Artık yani vücudu dökülüyor. Ama hala zinayı bırakmıyor. Hala elinde telefonda nerede birisi var onun için böyle gece gündüz. Gözler fıldır fıldır. Bunlar ahirette Allah'ın yüzüne bakmayacağı sınıflardan birisidir. Yaşlı olmuş ama zinayı bırakmayan. Şeyh-u Zani derler Arapça. Zinakar yaşlı. İki, Melikül Kezzab. Yalancı amir.
Yalancı devlet başkanı, yalancı işte fabrikadaki şef, yalancı iş sahibi. Kendi elinin altında insanlar var. Bu insanlara yalan konuşan melik, yalancı melikler. Bunlara da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ahirette yüzlerine bakmayacak. Üçüncü, ve ailu mütekebbir. Kibirli olan fakir. Kibirli. Yeryüzünde kibirle yürüyor. Fakir ama kibirli. Fakir ama kibrinden insanların yüzüne bakmıyor. Halbuki tevazu vardı. Halbuki insanın tevazu bu sadece fakir için değil, zengin için de tevazu var. Dolayısıyla bu üç sınıf insana Cenab-ı Hak onlarla konuşmayacak, onların yüzüne bakmayacak ve Allah onları asla temizlemediği gibi onlar için büyük bir azap var. Yaşlı zinakar, yalancı melikler ve kendisi kibrinden dolayı yeryüzünde mütekebbir olarak yürüyen fakirler. Allah bu üç zümreye girmekten bizleri muhafaza eylesin. Rabbim söylettirdi, dinlettirdi. Cenab-ı Hak hakkıyla icabet etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Hakkıyla istifadeye Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Kıymetli Müslümanlar, her pazartesi sohbetlerimiz var. Allah'a hamdolsun üç aydan, yaklaşık üç aydan beri başladık. Her hafta hocalarımız geliyor. Bazen bu fakir çıkıyor. Allah nasip ederse bu hafta pazartesi günü Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun çok kıymetli torunlarından Abdülhalik Usta Osmanoğlu. Sosyal medyada bilenler bilir, tanıyanlar bilir. Çok kıymetli bir hoca efendi pazartesi günü buraya sohbete teşrif edecekler. Allah nasip ederse sekiz kırk beş yatsı namazının hemen mütakibinde sohbetimiz başlayacak. Allah için şu mübarek günlerde sohbete katılmanızı hepinizden istirham ediyoruz. Elhamdülillah sohbetlerimiz doluyor, taşıyor. Yerimiz yetmiyor. Dolayısıyla yetmeyen yerimiz için de karşının acilen, çok acilen faaliyete girmesi lazım. Allah bir dahaki sene Ramazan-ı Şerif'ten evvel sohbetlerimizi orada yapmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Rabbim bu işi hep beraber yüklenmeye bizleri muvaffak eylesin. Allah Teala Hazretleri madden ve manen, maddi bir şey vermeniz şart değil. Manen buraya sahip çıkıyorsunuz, bu bile yeter. Allah madden ve manen sahip çıkan kullarına Rabbim dünya ahiret sahip çıksın inşallah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için Ümmet-i Muhammed'in sıhhat selameti, yağmur duası isteniyor. Yağmurlarımızın yağması için hep beraber buyurun bir cemi hatalarımızdan estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, El-Kerim, El-Rahim, El-Lezi, La ilahe illahu, El-Hayyel Kayyum ve etubu ileyh. Ya Erhamer Rahimin, günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı mahveyle, hatalarımızı setreyle, tez zamanda ya rahmet yağmurları nasip eyle, şefkat yağmurları nasip eyle, barajlarımızı ağzına kadar doldur ya Rabbi.
Açlıkla, susuzlukla bizleri imtihan etme. Zelzeleyle bizleri imtihan etme. Senden başkasına bizleri muhtaç etme. Muhtacına muhtaç etme ya Rabbi. Şu mübarek cuma saatinde geçmişlerimize rahmet eyle. Cemaatimizden ölenler var, vefat edenler var. Rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda. Çok kıymetli Mustafa abimizin hanımına ve evladına acilen şifalar sen nasip eyle ya Rabbi. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, imanımızın muhafazası için buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.